Fıtı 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 fıtı.
Evet sevgili öğrenciler, Nazilli Anadolu Lisesi proje okulu oldu. Bu yüzden buradayım. Aşağı yukarı geçen sene ÖSS sınavında 15.000 öğrenciden ilk 17'ye sokabilmişler. Yani 15.000 içinde 17 öğrenci yerleştirebilmişler. İçerisinde konferans salonu, müzik atölyesi, resim atölyesi ve sınıfları da mevcut. Resimleri atacağım zaten, göreceksiniz. Geniş bir bahçesi var. Okul müdürlerinin adı Nail Çakan. Okulumuz gayet güzel, köklü bir okul. Eskiden zaten LGS döneminde, yani önceki LGS, TEOG'tan önceki veya TEOG döneminde burası sınavla kazandırıyordu. Artık proje okulu olaraktan da ayrı bir niteliğe sahip olmuş oldu bu sayede. Tercih edebilirsiniz. Evet sevgili öğrenciler, bir proje okulunda birlikteyiz. Şu anda Asım'ın Nesli Anadolu İmam Hatip ve Fen Lisesi olarak geçiyor. Nazilli'nin en iyi okullarından. Şöyle binasını göstereyim size. Gayet devasal bir binaya sahip. Özel okulu aratmayacak nitelikte bir kompleksi var. İçinde ne ararsanız, yani robotik kodlama atölyesinden tutun, sınıflarının zaten resimlerini göreceksiniz az sonra. Spor kompleksi, yemekhanesi, yurdu, konaklama imkanınız da var yani dışarıdan gelen öğrenciler için. Gerçekten büyük bir okul. Size basitçe şöyle bir yaşamış anımdan bahsedeyim. Asım'ın neslinde bildiğim kadarıyla bu geçtiğimiz yaz 8. ve 12. sınıflar için yaz kursunda 5 günlük bir program hazırlamışlar. Bu 5 günün 4 günü bildiğim yani yaptıkları şey memurların odalarını boşaltıp çocuklar için klimaları açmışlar ve orada ders çalışıyorlardı 4 gün boyunca. Ve ayrıyetten bir günde herhangi bir yere program dahilinde gezi düzenliyorlardı ki çocukların motivasyonu artsın diye. Yani bildiğim kadarıyla gerçekten bayağı güzel bir okul. Eğitim olarak da Nazilli'nin en iyi öğretmenlerini barındırdığını biliyorum. İçeri girdiğimizde zaten o havayı yakalayabiliyorsunuz. Şöyle göstereyim size. Asansörü bile mevcut. Evet sevgili öğrenciler, Nazilli Fen Lisesi. Burası gördüğünüz üzere 9. sınıflar binasıymış. Şöyle yavaşça döndürüyorum. Şöyle büyük bir bahçesi var. Kantini şurada arkamızda görebilirsiniz. Kantini şurada. Şu bina 10. ve 11. sınıflara ait olduğu söyleniyor. Ve şu en arkadaki bina ise 12. sınıflar diye ayırmışlar arkadaşlar. Bahçesi daha çok U şeklinde yapılmış. İçinde pansiyonu olan, yemekhanesi olan, konferans salonu olan, atölyeleri olan bir okul Nazilli Fen Lisesi. Başarı listelerini falan asmışlar. Şöyle halı sahası var bir tane içinde. Şu arkadaki yer arkadaşlar pansiyonu. Ondan sonracıma şöyle size tabi bunun resimlerini de yakından atacağım ama Nazilli Fen Lisesi 2019 yılı üniversite yerleştirme listesi diye asmışlar. Türkiye dereceleri vesaire. Bunları yakından fotoğrafını çekip size videoyu atacağım arkadaşlar. Aşağı Nazilli diye tabir ettiğimiz bir yerde burası. Nazilli Fen Lisesi. Sosyal bilimlere daha yakın, merkeze uzak sayılır. Dediğim gibi pansiyonu var. Ortada büyük bir alanı var. Tabii nitekim hani bina olarak eski bir bina bildiğim kadarıyla. Öyle yani söyleyeceklerim bu kadar. Teşekkür ederim.
Gördüğünüz üzere Türkiye 2019 YKS'deki büyük başarımız diye bir afiş asmışlar girişe. Türkiye 49.sü, Türkiye 74.sü ve Türkiye 96.sı şeklinde. 23 tane tıp fakültesi, 11 mühendislik, 6 diş hekimliği, 4 hukuk fakültesi diye gidiyor arkadaşlar. Yani ilk 50'de 1, ilk yüzde 3 öğrencisi var Nazilli Fen Lisesi'nin. Evet arkadaşlar, Nazilli Sosyal Bilimler Lisesi. Burası da küçük bir kampüs. Şöyle binasını göstereyim. Şurası arkamda kalan yer arkadaşlar. Sosyal Bilimler Pansiyonu. Pansiyonlu bir yer. Kız erkek ayrıymış. Bahçesi bizim okul kadar diyebiliriz aslında. Hatta bizim okuldan biraz daha küçük. Başarılı olduğu söyleniyor nitekim. Daha çok biliyorsunuz buraya sözel ağırlıklı veya dil bölümü tercih ettiğini söyleyebiliriz. Bizim ağaçlarımızdan var. Şimdi hatta size yavaştan şöyle içeriye doğru göstereyim. Çevre düzenlemesine önem veriyorlar gayet. Bu da Nazilli Fen Lisesi'nin hemen 500 metre ilerisine denk geliyor. Burası aşağı Nazilli'ye geçiyor. Şöyle girişi arkadaşlar. Öğretmenler. Klasik bir girişi var. Sosyal Bilimler Lisesi'nin. Devlet okulu olduğu belli. Hatta bana Nazilli Atatürk Lisesi'ni anımsatıyor burası diyebilirim. Bina şekli aynı. Girişi. Şöyle iftihar tablosu. Bu şekilde arkadaşlar.